Solda solda gördüm.
Okul okul okul. Canı yok, canı yok. Devam, kaçmayın ha, spreyleyin. Açıktan gidin, açıktan gidin. Abi mermi bitmiş ya. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Melis'le ve Süleyman abiyle birlikte şöyle Tokyo'ya doğru atlayışımızı yaptık. Ve bayağı gelen var diye düşünüyorum. Evet, şu an yanımızda atlayanlar var.
Var var.
Kardeşlerim bizim mekanımız ama yine de siz bilirsiniz.
Üstte de var.
Abi şu silahı da ben alayım bari.
Adam açık atladı. Allah Allah.
Öbürü de geliyor. Birini aldım. Ben oynadım.
Evet.
Ama bana oynadı ama işi zor.
Helal.
O M4 alırım ya. 6x de geldi ki.
Tamam gel atayım.
Hemen okul tarafına yönelmemiz lazım.
Kırmızı evde adam var.
Kırmızı evde mi? Geliyorum abi.
Atladı.
Ay sağda şeyin oradaymış. Rushlıyor adam. Kulübenin ora. Beni al biri. Melis. Helal, işte bu kadar ya.
Helal.
Tamam, oynayın abi.
Solda solda gördüm.
Okul okul okul. Canı yok, canı yok. Devam, kaçmayın ha, spreyleyin. Açıktan gidin, açıktan gidin. Abi mermi bitmiş ya. Helal helal helal.
Tamam. Birine daha düştü.
Ay nasıl kasıyor abi?
Beni kasmıyor şu an.
Yo yo, adam geliyor, kesin geliyor. Feci kasıyor.
Aynen aynen.
Aha gördüm.
Nerede?
Toki'nin yukarısına doğru gidiyor. Şuraya.
Yo alttan geldi.
Araba geldi.
Yoldan geçiyor. Gel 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 gel, kaçma bir yere gel. Gel gel.
Seni tek sandılar. Okulun orada durdu kırmızı evde.
Aa okuldalar, okuldalar. Baygın abi.
Helal.
Okul baygın. Arabayı getirin abi, arabayı getirin.
Aha açıkla biri. Kütüphanenin önünde. Aa orada birilerine vuruyorlar.
Aynen aynen. Ama şurada bayılttığım biri var, onu kurtar bak. Sağ cam. Ay her yer her yer.
Bayıldı bayıldı. İki baygın var orada.
Devam edin. Üst kat, üst kat.
Baygın. Son adam.
Devam devam.
Diğeri? Çatı çatı. Yo, şu alt tarafta herhalde. Burada merdivende mi? Gelin gelin, benimle oynayın abi.
Orada değildi ki. Sol tarafta vardı adam.
Ha şuraya biri sürünüyor.
Aynen şurada.
Gördüm işte kütüphanede.
Geldim.
Kütüphanenin içinde havuzun olduğu yerde. Atladı.
Burada burada solda.
Dışarıda.
Yo, içeri girdi. 2-3 kişiler ama kalabalıklar. Bak. Önümüzde direkt. Acele etmeyin. Bekle bir.
Biri buradan geliyor. Bu botmuş. İçerideler hala o zaman.
Abi benimle oynasın bir muhakkak. Oynadım.
Geldim geldim geldim.
Aa burada burada önümde önümde önümde. Direkt sağda. Kardeşim kendine dikkat et. Bunu alan olmamış ki abi.
Aynen.
Yo, boşaltılmış boşaltılmış. Bin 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 bin.
Aha.
He tamam oynarız kardeşim, ayıp ediyorsunuz. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Oynarız lan, ayıp oğlum.
Aa gördüm adamı açıkta bak.
Açıkta açıkta açıktaydı ama geçti durdu. Öbürü açıkta.
Baygın var.
Abi çatı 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 çatı.
Orada iki ekip var.
Birbirlerine girdiler abi.
Bitti bitti bitti.
İki ekipti. Biri daha var, biri daha var.
İki ekip var. İki ekip var.
Direkt ölmüştü sonuncusu.
Var var üst katta.
Dikkatli olun.
Duydum. Bir kişi.
Kardeşlerim geçmiş olsun.
Helal.
Hadi bakalım.
Bilemedim. Şu aşağıdaki evlerde olabilirler mi?
Her yere bakacağız abi. Sağda. Sağda ses aldım gibi.
Evet.
Evet evet, evde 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 evde.
Sağ evde aynen aynen.
Hadi.
Acele etmeyin, bomba atacağım.
Tamam onu sana salacağız.
Bir kişi değil mi?
Hı hı.
Hı, ben de abi.
Kırmızıda.
Bomba çekti o da herhalde.
Ben attım abi, dur. Acele etmeyin. Abi biri arkamdan gelsin. Adam odada. Odada değil, odada değil. Helal helal. Oha abi Groza var ya. Çok etkili ya. La bu bomba nasıl düşmedi abi? Ben buraya bir tane attım. Düşmesi lazımdı.
Aşkım onun grozası varsa benim de 762'm var.
Helal size.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Abi 9 kişi kaldı. Seri oynayalım. 13 kill var. Hadi bakalım. Sol tepelere dikkat.
İleride drop.
Aa solda araç mı durmuş?
Araba araba araba.
Aynen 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 aynen.
Geliyor geliyor, gidiyor hatta gidiyor.
Nereye gidiyor abi? Hemen info. Aa, onu ben görmedim.
Yukarı tepede.
Pardon. Drop'a gidiyor abi. Oynuyorum.
Aynen.
Tepeye oynadı bak, gördünüz mü?
Gördüm.
Durdu herhalde orada.
Durmadı, biraz daha ilerledi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Eğimde kalacağım ha. Ay. Durdularsa öldük zaten de. Ha, muhtemelen oradalar Süleyman abi. Yo.
Bence onlar orada durdu ama.
Bence de onlar sağda durdu.
Durdu mu? Evet evet, orada durmuşlar. Sağdalar, görüyorlar şu anda. Bize bakıyorlar.
Ha oradalar. Aynen aynen aynen.
Göstermeyin. Birini indiriyorum. Dur, yere yattı, indiriyorum.
Helal.
Abi.
Arka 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 arka.
Gelin gelin, arkayı boş verin. Öne rushlayın. Öne rushlayın. Arkayı boş verin. Salın arkayı.
Oynuyorum.
Arkadan yiyorum ama.
Gelin abi. Öne oynayın.
Yiyorum ama.
Öne oynayın abi.
Çok yiyorum ama. Geldim geldim geldim.
Yiyemezsiniz. Gelin. Cam basmakla uğraşma Süleyman abi. Direkt bir kişi kaldı burada.
Yelek bırakmadı ha.
Bomba attım.
Onun altında da var.
Biri de arabada AFK Emre.
Nerede?
Arabada. Aa
Bombaya bayıldı.
Bayıldı.
süpersin. Arabadakini de vur.
İkisi de bayılmadı ama herhalde. Ha, hepsi gitmiş, hepsi.
Tamam arabadakini de vur.
Arabadaki nerede?
Burada yanımda. Kardeş.
Geldim.
Ama yazık bunu vurma. Oh my god.
Bu da bayıldı abi. Arkadaki o zaman başka kişiydi. Burada biri daha olacak. Aa, burada burada. Mermilerini atmış. Kardeşim ne yapıyorsun burada? Oğlum neden böyle bir şey? Sen Arap mısın?
Aa, evden sıkıyorlar. Alan dışı bu arada.
Buggy'nin lastiğini alsanız abi alt katta. Altta. Ben ön lastiğini alıyorum.
Adam bana eğimli ya.
Yedi bir tane de.
Bana odaklılar onlar şu anda.
Abi araba hazır Süleyman abi, sen arabayı hazırlasana. Sen arabayı hazırlasana. Abi ben bir tane baygın hemen basacağız.
Gel de gel buradan vur şunu.
Tam bunun da mazotu bitmiş. Araba aşağınızda, buradakinin mazotu yok.
Lan body yedi. Yapmasaydın.
Aha bayılttım onu.
Basalım abi, basalım.
Arabanın mazotu yok. Aşağınızda araba.
He tamam o zaman, tamam tamam.
Aa, burada burada yanımda araba yanımda.
Tam Melis'in oradaki araba var.
Tamam basın abi. Süleyman abi.
İstediler orayı.
Buggy aldı onlar hem de. Buggy'den sıkıştırırız aslında.
Buggy'nin ama şeyi yok.
O zaman bıraktılar geri. Bir hareket etti durdu buggy.
Lastiği yok. Abi bombayla bitirelim ya. Ben bir bomba atacağım.
Dur abi. Hayır buradan da yetişmez de bir dakika. Biraz daha. Melis açık değil.
Ben yaklaştım biraz.
Tamam ben de yaklaştım. Bombayla bitiriyorum abi.
Tamam. Sendeyiz. Arkadan atlarlarsa ben buradan
Ha, gördüm. Tam duvarın dibinde bak bak. Dur bombayla bitireceğim abi. Ha, o da çekti ya. Abi basın. Basın abi.
oynadım.
Önce ben almaya çalışayım. Üst katta mı? Burada burada. Tamam. Son 3 kişi, güzel güzel.
Gördüm Emre. Alanda düştüler.
Nerede?
Şunu vur, şunu vur hemen.
Nerede nerede nerede? Info info info.
İşaretledim hemen. Vur onu.
Tamam. Göremiyorum.
Aa, öldü gitti.
Öldü mü?
Keşke ben vursaydım.
Alan dışı geliyor o zaman ya. Abi diğerleri nerede? Aslında şu eğimi kullanabiliriz. Eğim güzel, şuradaki eğim. Süleyman abi. Şu eğim var ya, şu eğim. Tamam.
Aa, attı.
Nasıl?
Tamam eğim güzel abi. Bu eğimden oynayalım ya. Büyük ihtimal samanlıkta büyük ihtimal ya.
Kulübede mi? Nerede o?
Şurada büyük ihtimal. Muhtemelen orada.
Ben göstereyim işte bir tık. Şöyle bakıyor. Aynen orada orada.
Gördüm gördüm tamam.
Helal. Son bir kişi kaldı.
Nasıl bayıldı?
Oynayalım mı?
Aha.
Yerde yatıyor. O nerede? O da yerde yatıyor ama.
Bomba at oraya istiyorsan.
Orada orada.
O da mı orada?
Gördüm gördüm. Soldan bakıyor.
Sanki orada.
Bana sıkacak.
Sen gitme. Dur.
Biraz daha ileriye.
Abi bomba yok. Bomba var mı?
Var. Dur hemen geldim.
Beni aldı.
Tamam abi bombayla bitiriyorum Süleyman abi.
Hop.
Hep düşüyorsunuz ama.
Helal.
Garip garip. Gariban. Olan garip oluyor.
Evet evet. Harika gidiyorsun. Harika gidiyorsun. Ve bitiyorsun.
Helal.
Ah, güzel oyun. Evet arkadaşlar 6 kill Melis'te var. 19 kill bende var. Süleyman abi de 2 kill var. 25-27 kill. Tabi onlardan zaman zaman böyle kill salmalarını da istiyorum. Yani şöyle düşünün. Süleyman abi ve Melis nereden nereye geldiler? Bayağı geliştik. Güzel hani bir takım da kurduk bence. Güzel bir takım olduk daha doğrusu. Eğer siz de beğeniyorsanız, bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bazen böyle bir kontrol ediyorum. Abone olmayanlar biraz daha böyle fazlalıkta izleyenlerden. Hani abone olun. Sonuçta bu YouTube kanalı yabancıların kurduğu bir kanal. Biz de buradan neden para kazanmayalım? Hani Yarın bir gün şu anda para kazanmıyoruz ama bize destek olursanız ileride belki para da kazanabiliriz. Şu anda para da kazanmıyoruz. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ama benim önceliğim YouTube tabi. YouTube'da abone olursanız arkadaşlar çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.